Hayır kardeşim, sizin kendi aranızda Fenerbahçe ile aranızdaki mevzuya ben girmek istemiyorum dedim. Bize bu aradan bir taraftan Fener, bir taraftan Trabzon beni delmeye çalıştı dedim. 50 kere söyledim. Bir taraftan Fenerbahçe, bir taraftan Trabzonspor. Benim takımımı delmeye çalıştı. Benim takım aslan gibi durdu. Cezasını ben yaptım.
Senin bana dediğin,
Tamam.
Beni bu işten ayır. Ben de seni bu işten ayır. Bak, beni dedin ki, beni bu işten ayır dedim.
Trabzonspor bizi delmeye çalıştı kardeşim.
Benim alttan futbolcularıma çalıştılar.
Bu bir gerçek. Bunu Allah da biliyor, ben de biliyorum, kul da biliyor.
Ben de çıktım seni savundum. Ben bütün Trabzon.
İbrahim teşekkür ederim.
Ben de seni çıktım.
Kulüpler.
Bütün Trabzonlular da bana küfretti. Bak sen beni bu işten ayır dedin.
Trabzonların küfür etmesi onların ayıbı.
Beni bu işten ayır dedim. Ben de seni tuttum ayırdım bu işten.
Bu doğru bir şey değil. Bu üslup doğru değil. Bu üslup doğru değil.
Sen bana söyledin bunu. Sen bana alttan futbolcularıma çalıştılar.
İbrahimciğim doğru değil.
Beni bu işten ayır dedim başkan.
Trabzonspor benim alttan futbolcularıma çalıştı.
Sen dedin bana. Ben iki çocuğumun üzerine yemin ediyorum.
Ben de 4 tane çocuğumun üzerine yemin ediyorum ki sen bana böyle böyle söyledin.
Sen bana dedin ki beni bu işten ayır. O zaman niye ben seni savunayım ki?
Lütfen tamam, kameraların önünde konuşmak istemiyorum. Lütfen İbrahim.
Niye savunayım ki seni ben ya?
Tamam İbrahim, savunma sen.
Görüş yapacak bir şey yok ya.
Tepkiniz oldu orada. Yani şöyle tamam ya.
Ya söylenecek bir şey yok arkadaşlar.
Tepkiniz orada verdiniz.
Orada düşüncelerimizi söyledik zaten.
Servet Bey'e özellikle ismini verdiniz. Oradaki zıgıdırız
Orada söylediklerimin hepsi yani. Ekstra bir şey yok orada, zaten açıkladık.